Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle balkondan aşağı nasıl atılır onlarla balkondan aşağı atmayla ilgili bir bilgi vereceğiz. Evet, evet köpek hanım, evet köpek bey, size dönüyoruz. Evet, şimdi balkondan aşağı atmayla ilgili bir bilgi ver. Balkondan aşağı atmak çok tehlikelidir arkadaşlar. Siz kendinizi balkondan aşağı atıyorsanız ölebilirsiniz. Ya da oyun gibi oyun gibi oyun gibi geri dönemezsiniz. Sürekli ölüp kalırsınız. Sizi de mezara gömerler. Bu yüzden balkondan aşağı atılmak yok. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi bununla ilgili bir bilgi vereceğiz. Bilgimizi verdik. Şimdi ne kadar tehlikeli olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi size Evet arkadaşlar. Şimdi balkondan aşağı atma ile ilgili bir cümle kuralım mı? Evet, hadi kuralım. Hadi bakalım. Evet. Evet. Söyleyin arkadaşlar bir cümle. Balkondan aşağı atlamak çok tehlikelidir. İşte bu arkadaşlar. Biz de bundan bahsediyorduk arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.